Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekiyoruz. O yüzden şimdi sabah uyandık. Hemen hazırlandık. Ve birazdan çıkacağız. Bakalım neler yapacağız bugün. Lina hala uyanamamışa benziyorsun anneciğim.
Evet.
Hala var mı uykun?
Hı hı.
E yeter ama canım, çok uyudun. Çok uyumadın mı?
Evet.
Doyamadın mı?
Doyamadım uykuya.
İstersen sen uyumaya devam et. Biz babanla gidip gelelim.
Hayır. Bu arada herkese merhabalar arkadaşlar.
Tamam mısın?
Evet.
E hadi o zaman. Şimdi bir kahvaltı edelim önce arkadaşlar. Çok acıktın mı?
Evet.
Şimdi gidince yiyeceğiz, gel.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, teşekkürler, sağ olun.
Biraz sıcak ama.
Benim kızım tanımış bu kızı. Fotoğraf çekecekmiş.
Aa, tabii ki. Gel, gel canım.
Gel.
Videosunu izler.
Evet. Neymiş?
Memnun oldum. İsmin ne? Defne, sen de memnun oldum der misin anneciğim?
Ben de memnun oldum Defne.
Benim kanalımı da izliyor musun?
Evet.
Ay yerim ben seni, tanıyorsun bizi.
Lina'yı da izliyorum.
Lina'yı da izliyormuş, bizi de izliyormuş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bak bir minik karga hayranımızla tanışmış olduk. Antalya'ya ne zaman geleceksiniz diye soruyorlardı. Geldikçe görüyoruz, her yeri gezdikçe.
Her yere tanıdık.
Oo Rukiye Hanım.
Devam.
Afiyet olsun, götürün.
Teşekkürler.
İyice kilo aldınız. Dobiye döndünüz vallahi billahi.
Yiyip içip yatıyorum, ne yapayım?
Patatesçi Lina.
Ye kızım ye.
Hmm, su su. Benim ismim Lina.
Lina.
Lina. Çok güzelmiş Lina.
Evet.
Ay mı demek anlamı?
Hurma demek.
Ne?
Hurma fidesi.
Hurma.
Ne diyorduk, nerede kalmıştık?
Çok kilo almıştın. Do dobiye dönmüştün en son.
<laughs>
<laughs> Ye iç yat.
Yine de sana yetişemedim ama.
Yok canım, ben o kadar kilo almadım.
Seninle yarışmak mümkün değil.
<laughs>
Ama yine de kilo aldığım doğrudur.
Valla açık hava çok güzel.
<laughs>
İştah açılıyor insanın.
Bakın bakın bakın. Sonra bu aldıklarını nasıl verecek? Ne zaman vereceksin?
Challenge'larda.
<laughs> Challenge'larda eriyor musun? <laughs> Buldun zorlu yarışmacıyı.
Evet, ne yapayım?
E, yağlarını eritiyor korkudan.
Yüzme challenge yapalım gidince.
<laughs> Gidince yüzme challenge. Kilo vermek için birebir.
Evet.
Challenge yapmaya gerek yok ki. Normalde gir yüz.
Yani işte. Challenge yapınca daha iyi oluyor, etkili oluyor.
Bak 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 arkadaş. Nasıl banıyor bak. Sonra da bana diyor ki dobileştim ben.
Ama çok güzel, ne yapayım?
<laughs>
Bana diyene bak, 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 sürüyor, götürüşe bak. Aa, hüplet bakalım.
Ama öğlen kalktık arkadaşlar. Çok geç oldu. Ve çok acıktım yani. Kurt gibi açım.
E ben de öyle işte, ben de onun için yiyorum. Of of of.
Yani hiç hiç affetmem acıkınca. Veririz sonra, ne olacak yani, depolayalım.
Aynen, benim en sevdiğim öğün kahvaltı öğünü.
Hı.
Da yeter ya. Utancımdan yiyemiyorum. Kapat şunu da bir rahat rahat yiyeyim.
E hadi bakalım.
Bırak şunu.
Ne yapıyorsun? Aldın hani gene telefonu eline.
Instagram'daki arkadaşlarımızın yorumlarını cevaplıyorum.
Oo, iyi cevapla cevapla.
Bitirdim galiba. Her zaman da cevaplayamıyorum arkadaşlar, vakit bulamıyorum. Böyle vakit buldukça ara ara cevaplıyorum. O yüzden cevaplayamadıklarım, göremediklerim de oluyor. Bana küsüp kırılmayın, tamam mı? Gördükçe ben size geri dönüş yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Sen ne yapıyorsun oralarda?
Oyun oynuyorum. Atçılık oynuyorum.
Artık gidelim mi? Şöyle biraz çarşıyı gezeceğiz birazdan.
Evet, de
Oradan da eve geçeriz. Yine günlük rutinimize devam ederiz. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Buradan arkadaşlarımızı da görmeye başladık biz. Tanıyan arkadaşlarımız çıkıyor, Antalyalılar. Şimdi buradaki kağıtları al, onları da koy. Hesabı ödüyor. Bugün hesaplar Lina'dan arkadaşlar. Teşekkür ederiz anneciğim. Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Teşekkürler kızım. Kesene bereket.
<laughs>
<laughs>
Dur abiye götürüyorum.
Götürülmez, o masada kalır.
Dur o gelip alacak.
Gel.
Gelip alacak.
Masada kalır o, gel.
İyi tamam, kendi götürsün. Nerede abi?
Dikkat et ama açılır anneciğim.
Döktün döktün.
Yine benim paramı ver. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bunu da içine mi koyalım? Hadi bakalım.
<laughs>
Çok nazik ve kibarsın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şey çarşı, pazar, çarşı.
Çarşı. Biraz inci boncuk bakalım kızıma. Değil mi?
Evet, hadi koş.
Buraya gelip de bir tane bir şey almadan dönülmez ama, değil mi?
Kırmızı
Yine kedi buldu gene.
girdi.
Çok sıcak arkadaşlar. Çarşıya geldik ama gezilecek gibi değil gerçekten. Felaket, güneş tepeme çıktı. Sabah saatlerinde ya da akşam saatlerinde gezmek lazım çarşıyı. Bu saatler gezilecek gibi değil.
Bakalım benim abi.
Al bakalım.
Ya o da mı şaka yapıyor ya?
Yok.
Ya.
O da şakacı çıktı.
Aha.
Ay ay ay
Aha.
Buradan geçerken
prensese bak
Yakala
bunu almadan olmaz.
ya.
yakala.
Evet.
Ya prenses amca ne yapıyor sana böyle?
Sırf şakalarını görmek için top top dondurma alıyor.
Aa. Peki çay içer misin?
Hadi afiyet olsun. Bye bye.
Kahvemiz var.
Sağ olun, şimdi işte.
Ya onu yedim mi ben?
Al bakalım. Ha aşağı düştü gördüm, üstüne bastım bak. Bak bak orada bak arkanda.
Orada.
Sos ister misin prenses?
İster misin? Bye bye, afiyet olsun.
Hayır.
<laughs>
Ha.
Ha düştü gördüm.
Kaptın mı? Artık güzel bir deniz keyfi yapalım yani, günler oldu. Hiç denizi görmedik, ayağımızı bile sokmadık. Artık bir gidelim değil mi denize? Şimdi hazırlıklarımızı yaptık.
Evet.
Bakalım buranın sahili nasılmış? Kaputaş plajına gidiyoruz arkadaşlar. Al bakalım, bu senin. Yine herkes kendi şeyini alıyor şimdi.
Tamam.
Şöyle. Heh. Vazgeçemediğim şapkamı da takayım. <laughs> Bir sürü şapka aldım, bundan vazgeçemiyorum. Bunu çok sevdim. O zaman gidelim.
Hazırım.
Bu da Taner'in yükü.
Hı.
Yükümüzü aldık gidiyoruz. Ben mi alayım? İyi hadi çıkana kadar ben alayım.
Şimdilik al.
Artık sahilde devam ederiz.
Arabaya.
Hadi bakalım iki bin yirmi sezonunun ilk deniz günü olacak bu bizim. Yalnız harika bir yerden geçiyoruz. Bu ne kadar güzel ya.
Doğa.
Yola bakar mısınız?
Doğa harika.
Önün dağ, sağın solun dağ, tepe, yeşilliklerin önünde deniz. Şahane ya.
Evet arkadaşlar, Kaputaş plajına geldik. Tam aşağısı plaj.
Buradan yürüyerek ineceğiz demek ki.
Evet, merdivenlerden iniyoruz. Arkadaşlar Kaputaş plajına geldik.
Kumu çok güzel yalnız. Bakar mısın? Bembeyaz.
Bekle.
Böyle merdivenlerden iniyorsunuz arkadaşlar. Köprüden geçiyoruz kızım.
Hı hı.
Evet, hemen kumla buluştu yine. Hadi denize gidelim mi biraz?
Evet.
Deniz inanılmaz derecede dalgalı çıktı arkadaşlar burada. Ya bugün var ya da burası hakikaten dalgalı bir deniz olabilir. Az önce bir girmesiyle dalganın Lina'ya atması bir oldu. Yetişemedik, şimdi korkuyor, giremiyor. Ne yapacağız şimdi anneciğim? Diyor. Oo, gördün mü nereye kadar geliyor dalga? Korktu. Ama dalga felaket.
Erman.
Ben böyle bir dalga görmedim ya hiç. Ay başım döndü.
<laughs> Ay, yine çarptı.
Başım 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 gitti bir saniye. Başım çok kötü döndü, sanki kaydım.
Karşıya geç. Yine bak.
Lina burası çok kötü. Anneciğim burada giremezsin denize maalesef.
Giremedik işte denize. Hı, dalga varmış.
Ay sinirlendi Lina arkadaşlar. Şimdi acıkmış, bir şeyler yemeye geldik biz.
Çok kızgınım.
Çok mu kızgınsın?
Çok gıcık oldum ya.
Çok mu gıcık oldun? Arkadaşlar biz denize geldik ama felaket derecede bir dalga var. Hiç girilecek gibi değil. Muğla'da deprem olmuş. Buraya da çok yakın olduğu için burada da hissediliyor ve dalga o yüzdenmiş. Bu da bizim şansımıza ilk deniz günümüz böyle geçiyor. Lina şimdi acıktı, biraz bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Ya durulursa deniz devam edeceğiz burada girmeye ya da başka bir denize gideceğiz. Çok geç olmadan. Beğendin mi?
Mami.
Tanem.
Ya gidiyoruz ya.
Bu...
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Yine geliriz anneciğim. Dur daha yeni geldik. Ama çok güzeldi sahili. Çok beğendim. Bu sahile tekrar gelmek isterim. <laughs>
<laughs> Onun üstünde durulmuyor. Su yuttu.
Ha, yuttum. Üstünde durulmuyor da niye yapmışlar onu ya? Hiçbir şey anlamadım ben bundan. Tekrar deneyeceğim. Üstünde durana kadar devam.
Güneşi güneşine nasıl durdun?
Ay!
Gıcık oğlum ben bu timsahı bineceğim sana ya. Bineceğim ama sinir oldum. Buradan o başa kadar gitmeden bırakma, bırakmayacağım.
Üzerine yatman lazım, yatman. Dik durunca duramıyorsun.
Ben şişme yapamam.
Hadi be timsah. Götür beni.
Kafanı vuracaksın. Kafanı oraya vuracaksın Rukiye. Yapma öyle bir daha.
Hayır.
Yapacağım. Oo, rahatmışsın be timsah. Meğersem ben seni kullanmayı bilmiyormuşum canım benim. Suç benimmiş, bir de timsahın üstüne atıyordum. Lina'cığım ben burada sabaha kadar kalabilirim. Çok keyifli. İster misin?
Ben de çok tatlı.
Hayır, timsahı diyorum.
Ben istiyorum.
İstiyor musun?
Ama makarnamı almak zorundayım.
Hadi gel gel bir. Timsahımı sana devrediyorum. Lina bugün ilk kez timsahla arkadaşlık kurmaya karar verdi. Nefret ediyordu bundan. Oo, git kenara kadar.
Gel arkadaşım.
Hadi gel arkadaş. <laughs>
Ben seninle bir dışarıda bineyim, ondan sonra geri geleceğiz, olur mu?
Hadi canım.
Ay annem benim.
Gel ben seni bindireyim ona. Hadi gidiyorsunuz.
Ay bunlar da gideyim.
Oradan tutmana gerek yok. Sarıl timsahına.
Tamam tutuyor, doğru tutuyor.
Gözlerinden tut. Ellerini uzat, öyle düşersin.
Yok doğru tutuyor.
Şuradan.
Oradan nasıl tutsun?
İyi hadi.
Hayır.
Ay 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 benim tatlım.
<laughs> Lina timsahla yüzüyor.
<laughs>
Hayır.
Ne oldu kızım, oyuncak? Ne yapıyor acaba sana, pardon da timsah? <laughs>
Canım benim, lütfen bana bunu yapma. Sakın beni buradan düşürme aşkım. Tutacak.
Bakalım senin timsah mı daha hızlı gidiyor, benim portakal mı?
Baba beni buradan indirir misin?
Annen indirsin kızım.
Ben portakala binmeye gidiyorum.
Hayır.
Sen itekle bu tarafa, ben indireyim Lina'yı.
Ama gel canım benim.
İnmek mi istiyorsun?
Annem seni düşürdü. Gel annem gel gel. Gel sen yine biz dışarıya çıkalım.